Oo ben fiyat girmem birader, admin abi ben para alırım bunun ekstra. Ben almam abi, bir fiyat girdim o kadar.
Ya tamam hadi uzatma hadi ya.
Almıyorum birader, bu ne abi, ben bir fiyat mı gireceğim bir daha?
Tamam para vereceğim amına koyayım hadi. İyice uğraştırıyorsun sadece.
Ya hocam uğraştırma değil de bunun yapılmaması gerekiyordu yani.
Aynen.
Kanka yapılmaması gerekiyor abi benim.
Ya tamam ben
uğraşıyorum o kadar uğraşıyorum.
Rüşvet teklif ediyor bak.
Yaptım abi.
Sabah okulu var, bununla mı uğraşacak?
Bunu kapat.
Kapattım abi. Ben sabah okulum var benim. Sabah altı buçukta kalkacağım lan ben.
Senin sabahın okulun var. Bu saatte burada mısın? Siktir.
Abi paramı ver.
Ne?
Para ver abi. Ben altı buçukta kalkacağım, okula gideceğim. Ben bir saat bununla uğraşacağım bir de.
Efe senin sabah okulun var. Sen bu saatte burada mısın amına koyayım?
Ben bir saat bununla uğraşacağım abi.
Kur geri.
Abi böyle saçmalık yok ya.
Abi pazarını kur geri, sen niye bu kadar sinirlisin?
Abi ben böyle bir saçmalık görmedim. Bir de beş yüz altın veriyoruz bir de pazara. Gör amına kodum böyle işi sikeyim ben ya.
Oğlum niye bu kadar sinirlisin, iyi misin?
Sadıcım sen biraz sakin olsana.
Olamam abi, ben bir saat uğraşacağım bunun için. Sabah okulum var ya.
Tamam al amına koyayım. Bu ne sinir oğlum? Ne ya? Ne yani?
Ver abi.
Ya
Düzgünce senden bir şey rica ettim. Ver hadi ver hadi.
Sinirine biliyor musun? Ege
Abi delirdim. Kanka delirdim bir saat ben.
adam, Adam emek vermiş. Buraya
Abi ben bir saat ben bir sürü malım vardı benim.
tamam mı? Okey mi?
Benim bir sürü malım vardı abi, böyle böyle bir şey görmedim.
tamam, Koyacağım,
Kafayı yedim ya bak, sesim titriyor, delirdim ya.
Malını mı aldık?
Bak sesim, sesim titriyor, delirdim.
Malını mı aldık?
Abi ben sabah altı buçukta kalkacağım abi, sağ ol ya.
Tamam, Malını mı aldık?
Abi sağ ol abi, görüşürüz abi.
Malını mı aldık?
Abi görüşürüz. Abi sağ ol abi.
Beni duyan varsa ses verebilir mi?
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Tamam, teşekkürler.
Oğlum malını almadık, bir şey yapmadık. İki dakika
Ulan abi Allah razı olsun, hadi görüşürüz be. Abi sabah altı buçukta okula git.
Adama para da attım, hala konuşuyorsun oğlum, ne bu?
Abi abi tamam abi.
Düzgünce sana bir şey, senden bir şey karşılığında bir şey Ben lafını etmiyorum.
Abi geri atar mı laf edeceksen bir daha? Laf edeceksen geri atar mı parayı? Laf edeceksen geri atabilirim bak. Paranla kalmadım ben senin.
Ama böyle konuşulmaz ki sen de yani. Neyse.
Ben sana diyorum ki düzgünce senden bir şey rica ettim. Pazarda bir bug oluştu, kaldırır mısın dedim. Geri koyacaksın dedim.
Bak değil hocam, kasıtlıydı bu yani.
para da
Adam
Abi ben deliriyorum bak, sunucuda her gün bir şey oluyor bak, yapıyorsunuz deliriyorum kanka ya.
Ne oluyor sunucuda? Bundan başka ne oluyor?
Bak bir sürü pazarda bir sürü item vardı, bir saat uğraştım fiyat biçtim. Bir de bakiye sıfırlıyorsunuz şimdi.
E tamam, yaparım ben geri. Sen niye bu kadar bak bakiyenin neyini sıfırladım ben senin?
Sıfırlayacaksınız abi.
E tamam, Bana mı şey yapıyorsun?
Onunla uğraşacağız bir de. Abi kafayı yedirtiyorsunuz insana.
Oynama o zaman.
Sesim titriyor ya.
Yapmıyorsan.
Oğlum bu kadar sinirlenecek ne var? Kaç yaşındasın sen?
Yaşımdan sana ne kral?
Soruyorum. Bu kadar neden sinirleniyorsun?
Ege.
Abi ben gideceğim abi, beni daraltıyorsunuz ama.
Olamaz ya.
Pazarımı açacağım, oyunumu oynayacağım.
Açın açın.
Ciddisi çok kötü ya cidden, ciddiyse bir de.
Tamam.
Vallahi.
Tamam ben senin hesabına girip
Ülüva. Kanka adam dalgasını yapıyor.
Yok abi benim hesabım falan girme abi, ben bir de hesabıma mı gireceksin sen benim?
Ya bu adam dalga geçmiyorsa ben adam değilim.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
O mümkün değil böyle bir şey ya.
Abi kafayı yiyeceğim yarın.
Düzgünce sana bir şey diyorum. Paz- Oğlum bak pazarını kaldırır mısın dedim. Hani gerekirse ben gireceğim kendim yapacağım dedim. Buna laf yapıyorsun. Para atıyorum buna laf yapıyorsun. Sen ne, ne istiyorsun tam olarak?
Abi para at. Bak alacaksan al geri. Vallahi bekle atıyorum.
Oğlum alacağım demiyorum. İstemiyorum ben paranı.
Bana atsana. Bana bana ben, ben istiyorum ben istiyorum bana atsana.
Selamünaleyküm.
dokuz yani.
Ben bunun karşılığında sana bir şey verdim. Sen neden bu kadar sinirlisin?
Abi tamam. Bir şey demedim. Hadi uzaklaş abi. Allah'ını seversen istemiyorum ben böyle bir şey ya.